Her şeye rağmen olan bir şey vardı. Ne yapmamız gerektiğini de gösteren bir şey. Depremin olduğu ilk andan itibaren halkımız seferber oldu. Yani dolabındakini, üstündekini, cebindekini, e, neyi varsa aldığı yardım parasını paylaşan kadınlar biliyoruz biz. Çocuğunun süt yardımını işte oraya göndereyim diye çaba sarf eden kadınlar. Cebindeki üç kuruş parayı biriktirip veren kadınlar. Biz halkımızın birbirinin yarasını nasıl sarabileceğini, nasıl seferber olduğunda kendi kendisinin ilacı olabileceğini, nasıl en önce yakınımızdakiyle dayanışmamız, onunla el ele tutmamız gerektiğini bu depremde bir kere daha gördük. Yerleştirme olurken buna karşı çıkmamız lazım. Çünkü bizim geleceğimizi satıyorlar. Halka ait değerleri peşkeş çekiyorlar diyenlerle birlikte hep birlikte hareket etmeliyiz. İşte izliyoruz, alışıyoruz. Bazı şeyleri görmeye, yaşamaya, e, sanki bu işin doğalı buymuş gibi.